Dostlar hepinize selamlar, ben CarL. Arkadaşlar yepyeni bir Omegle videosuna hepiniz Bu videoda hem evleniyoruz.
hoş geldiniz.
Bak abartıyorsam Eğer teyze sen de bu videoyu izliyorsan çok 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 çok
Şerefsiz.
bitsin.
Teyzenin muhabbetini zaten video içerisinde anlayacaksınız. İlk defa beni bu kadar efendi görebilirsiniz. Sizden ricam videoya geçmeden önce videoya like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Of. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Elini çeksene bir, elini çek bir. Ananı İşte bu ya, işte bu. Agam yaş kaç?
Ne oluyor lan?
Kızı görüyor musun?
Ne kızı?
Erkek mi lan bu? Kız fenaydı ama. Bu da bu abla da çıtırlık.
Lan doğru konuş.
Canlı yayında.
Abla kötü bir şey dediysem orası. Discord'dayız.
Kaç kişi var?
48. O kadar kalabalık değil. Yaş kaç?
Hiç 17.
صراحة أني عشقتك مثل الحشيش.
Ben daha 15'im ya.
Yalan söyleme, sen 17 gibi. Ay 15 gibi durmuyorsun.
Boy kaç? Senin boyun uzun sanki. 1.58 1.60. Daha mı düşük? Ananı
Milyonlar harekete geçti.
Harbi mi? 1.54.
1.53.
Ciddi misin?
Evet.
Lastin 1.50'si Gacı'nın 1.50'si, bir şey olmaz. Salla reis ya. Install özelden at. Şimdi bak senle bir tane oyun oynayacağız, tamam mı?
Tamam.
Kız bu arada benimle aynı yaşta. Beyler bu benim sik.
Kendini gösterebilirsin ki.
Kızım bekle ya. Bekle geliyorum. Az bekle. Beyler kıza yanlış bir şey yazmayın, geliyorum.
Korkuyorum.
Lan öyle bir şey değil. Aile evi burası, aile evi. Anam babam var ya.
Allah Allah.
Çok tatlı.
Verelim. Al senin olsun. <laughs> Salla. Salla kızım, sağ sol yap. Aferin, aferin. Evlenecek miyiz?
Olur.
Aa, Tamam, ne zaman?
Ne zaman?
Şimdi annemden izin almam lazım. Yoksa olmaz.
Tamam, git izin al.
Tamam, ver insanı. Oğlum hoşuna gitti ya. O kadar kuyruğunu salladık böyle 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 böyle.
Şimdi versem sadece sen mi göreceksin? Bir sürü insan görmüyor.
Ha dur o zaman bekle. Şu an sadece ben göreceğim. Ya yemin ederim kızım bak ben herkese yalan söylerim, sana söylemem.
Bak, Bağırma, bağırma.
Sakin ol. Tamam, Tamam. Oğlum ben bilene göremiyorum ama. Dur şuradan hemen not defterine kayıt alalım. Yeni not defteri artı 17.
Kanka kaç kişi ekledin?
Daha bak ilkimsin. Allah çarpsın şu an yeni girdim, ilkimsin.
Lan bırak.
Kedi medi lazım olursa haber edersin bana. Ben sizin eve kedi getiririm bizzat.
Tamam olur.
Tamam hadi görüşürüz, bay bay. Çok iyi. Çok iyi işte o. Kankam sen şeye benziyorsun lan. Bu TikTok'ta Uzay diye bir tane çocuk vardı ya.
Üstüme dokuldu.
Evet hatırlıyorum.
Ona benziyorsun lan, böyle bir ufak bir vibe'ın var.
Sende de şey vibe'ı var.
Karadeniz'de değil mi?
Kadıköy'de takılan Trabzon Berkcan böyle.
Allah çarpsın keke, Allah seni inandırsın. Kadıköy'e daha girmiyorum ya.
Ya kanka dün geceden kalmayız ya.
Böyle konuşunca şey tipi var sende, böyle Kadıköy ortamında takılan çocuklara benziyor. İyi iyi kanka, var mı bir isteğin?
Ya, var bir isteğim. Bana yayını kaç kişinin izlediğini söyler misin?
Discord'dayız kanka, 50 kişiyiz şu an.
50 kişi, kız erkek karışık.
Kızların hepsi benim sik. Evet.
Ben senin kızlarla ne yapacağım oğlum?
Tamam.
Ben gayim, onu bunu boş ver sen.
Sen gay misin?
Evet ben gayim. Berat hepsi küçük harfle birleşik. Lütfen istek atın kızlar.
Kanka bir şey soracağım.
Azdır. Gerçek mi?
Kanka bir şey soracağım.
Tam sor abi sor.
Kanka bir şey.
Anasının
Ne yapıyorsun oğlum? Ses kaydı falan mı alıyorsun? <laughs> Saçmalama oğlum, öyle bir şey yapma sakın.
Ben video çekiyorum da.
Heh, tamam o zaman düzeltiyoruz hemen.
Beni koyacaksın mı?
Adem'e kalmış. Adem çocuğu koy, tamam mı?
Adem abi! Adem abi!
Hanginiz en büyük? Sağdaki nasıl lan?
<laughs> Şaka yaptım.
Allah Allah.
Senin solun bizim sağımız oluyor değil mi?
Tamam. Şuradaki eleman.
Ben daha büyüğüm evet.
Kaçlısın? Üçlü tipi var sende.
2001.
Bir mi? Abla biz gidelim en iyisi ya. Biz...
Sen kaç yaşındasın?
Sen siktir git. Sinirim bozuktu sen.
<laughs> Ya.
Bir şey demedim ki.
Cem bunu nasıl geçtik biz?
Kimi? Kimi? Onun kim? Korktum oğlum, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Cemre. Şu an
Ne oluyor anasını satayım?
<clears throat> Çok yakışıklı Cemre.
Soldaki Rus mu?
Rus değil.
Bulgar göçmeni mi?
Evet Rus.
Oğlum doğru söyleyin lan, Rus mu değil mi?
Değil.
Heh, tamam.
Oğlum heyecanlanma lan.
Tamam, yaşlar kaç?
17.
17. Soldakinin? Yani şuradakinin.
Ay dur dondu, dur dondu. Allah'ım donma. Yemin ederim dondu.
Nasıl ya?
Cemre kanka çok.
Cemre. Ne oluyor?
Kanka uf, ağlayacağım şu an.
Oğlum bir dakika, bir şey diyeceğim, sesim gelmiyor mu?
Bekle.
Bekle. Bekle geliyorum.
Aga be.
Tanımadın mı? <laughs>
3 tane pres lan anasını siktim.
Tamam geldim. Ne yaparsınız? Hoş bulduk.
Tanımadın beni, aşk olsun.
Allah çarpsın tanıma.
Evleniyorduk hani.
Evleniyor muyduk?
Yayındaydım, daha önce konuştuk. Annemden falan istemiştin. Hani annemle konuşmuştun da.
Bugün mü?
Bugün değil, hayır. oluyor bayağı.
Ha, tamam. Demişimdir vallahi demişimdir.
Kaç kıza dediysen artık.
Ya Allah çarpsın hatırlamıyorum. Yemin ederim hatırlamıyorum. Yoksa
Hatta yayıncıydın. Yayın tekrarını nasıl izleyebilirim demiştim Instagram'dan da
Onun Instagram'dan konuştuk mu biz? Yapmamışımdır ya, deme öyle deme, yapmamışımdır.
Ben <laughs> tüm her şeyi anlatacağım.
Hayır anlatma şu an değil, Allah çarpsın. Ayşegül öyle bir şey yok. Yani hatırlamıyorum.
Hadi oğlum bir sik.
Ayşegül kim?
Arkadaşım.
Tamam, onu niye açıklama yapmak zorundasın ki?
İnsanlar arkadaşına açıklama yapar yani, olay bu.
Aynen.
Hatta yayın tekrarını izledim ben. Annen geldi odaya.
Anne bir kızla tanıştım, annesi var çok
Falan filan dersin.
Soldaki annem mi peki? Şuradaki yani sağındaki. Teyzeciğim hatırlamıyorum. Kur'an çarpsın hatırlamıyorum.
Annemi görünce hatırlarsın belki.
Annen öğretmen miydi?
Öğretmen.
Aa dur buldum. Allah çarpsın hatırladım. Hayda. Abla hatta küfür mevzusu vardı. Küfür mevzusu vardı. Ama teyzeciğim yemin ederim hiç problem yok. 2 gün gönder yanıma, kedilerle dövüştüreyim biraz. Her türlü.
Kedilere hastayım biliyor musun? Kedilerle her türlü uğraşırım.
Oo, bekle.
A few moments later.
İstersen bunu verebilirim. Bu var. Dur kızım. Dur oğlum. Ha bunu beğenmezsen bu var.
Bunu beğenmezsen ben varım. Ya en son bu.
Üçünüzü de alıyorum.
Utanıyor gibi mi gözüküyorum arkadaşlar?
Biz İzmir'e geldiğimizde size uğrayalım uygun olursa.
Başla beraber.
Teyzeciğim ellerinden öpüyorum. Kendinize çok çok cici bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bir isteğin bir arzun olursa eğer bu yapmazsa ben yaparım. Hiç problem değil.
Kurban olurum ben sana. Sen bir tanesin zaten.
Çok
Sen seviliyorsun.
Çok iyi. İşte bu. Çok iyi. Çok iyi. Gidelim İzmir'e birader. Bak beni bir dinleyin. O7 birader ya.
Şerefsiz gelmiş bana burada küfür ediyor ya.
Kim ya o?
Kanka ben de bilmiyorum. Biri küfür etti. Ben de şey dedim. Ya bir siktir git amına koyayım.
Sende böyle villa sesi var biliyor musun? PUBG Mobile oynuyor musunuz mu?
Bir ara oynamıştık evet.
Evet oynamıştık.
Villa. Villa tepesinde piknik göller.
Heh. Sen işi biliyorsun bu arada. Çok mu istiyordunuz bir de?
Ha enayiler atıyorlardı.
Nasıl istiyordun? Valla merak ettim bak.
Ya bir şey diyeceğim acaba hesabıma.
Bak ben bir araba. Araba değil yani.
Arap.
Tamam.
Ben bir araba. İki kere <laughs> Royal Pass açtırdım. Artı bir arkadaşıma bir elbiseyi beğendim diye bana 1800 ucu attı.
Erkek miydi?
Evet.
Uçağı nasıl istediniz? Ben onu anlamadım. Tam
Uçak gelmedi.
Söyleyeyim mi?
Hep araba.
Söyleyeyim mi? Bak.
Uçak gelmedi.
Aynen böyle. Ya şey diyeceğim. Rica etsem acaba hesabıma uçak atar mısın? Ben böyle bir şeyler kasmayı falan seviyorum da güzel oluyor diyorum. Atıyorlar enayiler.
Soldaki var ya, sana bir şey değil mi? Soldaki çoğu erkeğe güzel. Allah belanı versin. Bayağı iyi bu arada. Kanka TikTokçu musun?
Kanka TikTokçu musun?
I don't know Turkish.
Aa, bir dakika az bekle.
Bir dakika az bekle, step back.
Repeat after me, okay?
Repeat after me, okay?
Hadi ne olur.
Hadi ne olur. Ne olur.
Okay.
Ne?
Ne?
Mutlu.
Mutlu.
Türk'üm.
Türk'üm.
Diyene.
What does it mean?
Ya repeat after me. Ne?
What does it mean?
Anlamıyorum.
Anlamıyorum. I don't speak English abi.
Bu ne demek?
Ne?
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 Mutlu.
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 Türk'üm.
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 Diyene.
Diyene.
Aa oğlum Discord'dan mı geliyor o ses? Ya Allah belanızı verme, ben de karşıdan geliyor sandım. Tövbe estağfurullah. Oğlum size bir şey değil mi? Türkçe biliyorsunuz mu?
Evet.
Demesem mi ya? Oğlum Türkçe bilmiyorlardı bunlar ya.
Ha söyle söyle. Hadi.
Söylemeyeyim ya.
Ha söyle söyle.
Türkiye'de yaşamıyoruz o zaman.
Devam et.
Bağırma lan. Bağırma. Gelirse. Bir şey diyeceğim. Bak.
Gerizekalı. Oh my god.
Oh, oh my god.
Kızım. Ne yapıyorsun böyle?
Çok şarkı açtım.
Ha yaş kaç?
17.
Senin boyun uzun galiba.
Keşke.
1.55 mi?
O kadar da değil.
1.63. Ya abi artık çözüyorum, anlıyor musun? Vallahi bak. 1.63.
Sen de Rizelisin.
Hayır, burundan dolayı değil mi? Yani bu kodumunun burnu var ya, bize dert oldu ya.
Sen benimkine bak.
Bakayım. Kapıştırırız.
Oo iyi lan, fena değil. Sen Rizeli misin?
Şey mi? Ekran böyle çizgi çizgi oluyor.
Ha evet evet.
O televizyondan dolayı.
Oğlum şarkının sesini kapat, telif yiyeceğiz ya.
Ne telifi be? YouTube'da mısın?
Evet kapat kızım, telif yiyeceğiz ya. Allah Allah.
Anne! Ders çalışmıyorum.
Aa yok mu annenin bunu izlemesi?
Burnumu gösterdim. Sakın atma
Ya sıkıntı yok oğlum, aynısı bende de var, kapıştırırız
Bak, yemin ediyorum, yemin ediyorum. Sırf bunun için pişman olurum.
Ben 1,5 senedir bu burunla video çekiyorum a**ına.
Aklıma burnunu da okula götürüyor musun sorularını cevaplayan biri geldi.
Tolunay Ören'in ananı Neyse kız kafa denge. Discord kullanıyor musun?
Kullanmayı bilmiyorum.
Öğretelim.
Biliyorum.
İster misin?
Hayır.
Kardeşim ben o zaman cehenneme kadar gidip geliyorum.
Git gel.
Kolay gelsin.
Eyvallah reis. İsterseniz beraber yanabiliriz.
Yok kanka sağ ol.
Tam bir şey göstersem ikna olursunuz ama.
Ne göstereceğine bağlı. Kur'an çarpsın.
Sokuyorum kadraja, hazır mısın?
Aynısı şey.
Bakmayacağım.
Lan öyle değil.
Sen getir de biz arkadaşımın tepkisine göre bakacağız.
Bak.
Aynısı.
Aa ben. Aa bir dakika dur.
Aa. Bak. Benimki mi alır seninki mi?
Bak ikizin var.
Biraz daha açıyor ama.
Bak saldır.
Kanka o kameradan dolayı öyle gözüküyordu.
Sikerim seni Yasin.
O daha tatlılar.
Kanka o büyük, benimki küçük.
Tipe bak.
Bu arada kız mı o erkek mi?
Kız.
Aa bu da erkek.
Babası.
Ebelik.
Dostlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şu video şöyle bir gün içerisinde 10.000 like 15.000 like arası gelirse 2 gün sonra bir tane daha Omegle videosu Tiko burada. Ya 4 saattir Omegle videosu çekmeye çalışıyoruz ya. Sırf böyle uzun olsun diye hani 12 dakika 10 dakika çıkartabilelim diye uğraşıyoruz. Bize fazla görmeyin, like atmak 2 saniye falan.
Falan filan dersin.
Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.